Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yanımda yine Asya Kablan var. Asya hoş geldin.
Hoş bulduk abi ya.
Hoş bulduk abi ya. Şimdi arkadaşlar ben bu bölümde baya baya bir geliştim. Dur yapma. Şimdi yine oyun oynuyor. Şimdi arkadaşlar şu yatakları, iki tane yatak yaptım. İşte torç koydum başına. Sonra arkadaşlar şuraları düzenledim. Burada ne diyor? Küp ve benzeri şeyler var. Bir dakika. Burada da arkadaşlar yemekler var. Burada ve benzeri şeyler. Bayağı bir şeyimiz var. Bu arada bayağı bir geliştik. Şimdi arkadaşlar ben size bir yere götüreceğim. Atımızı alalım. Hepsi teker teker bir gösterelim. İşte tarlamız. Ve arkadaşlar biz bu bölümde maden yapacağız. Asıl yapma. Arkadaşlar ben bir yer buldum. Oraya gittim. Şimdi orayı bir gezeceğiz sizlerle. Evet. Gel bakalım. Gel. Arkadaşlar. Şu dağın bir ucunda galiba sanki öyle görmüştüm. Bunun kestirme yolu neredeydi? Ha, şurada gidiliyordu. Bir dakika. Evet. Burada gittim ben. Ben arkadaşlar bir şey göstereceğim. Aman aman. Geçiyorum. Evet. Ben buraya gelmiştim arkadaşlar. Buldum da. Ve şurada bir şey vardı. Neydi o? Nerede o bir şey? Demir. Demir vardı. Allah! Creeper. Gel lan buraya.
Evleri patlatıyor.
Aynen evleri patlatıyor. Boş ver. Buna uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar biz bu bölümde şey yapacağız. Ne yapacaktık? Maden. Sevdiğim gıcık ses. Allah. Geç bakalım sen at. Şuraya. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir malzeme falan topladım. Çok çok. Şimdi madenimize başlayalım bence arkadaşlar. Şöyle güzel başladık. Torçumuzu da alalım.
Tavuğum.
Bak bana tavuk hazırla. Bu arada arkadaşlar çok tuhaf bir şey yaptım. Şimdi burada kürekler var. Burada da kazmalar. Ben şunları alayım.
Bende de koruma var.
Sende de koruma var aynen. Şimdi başlayalım mı? Aynen abi başlayalım.
Dur bunu bırakayım ondan sonra tavuk.
Tamam.
Tavuk mu istiyorsun?
Evet, tavuk istiyorum.
He? Tavuk. Tavuk.
Şöyle yapalım da. Şimdi torçumuzu koyalım bir yere. Çok hızlı kazıyor lan bu. Şöyle tamam. Biraz derin olsun. Evet. Şöyle gideceğiz.
Oh, bende güzel koruma var renkli.
Aynen.
Şimdi kaplayalım.
Madenden ben birkaç şey toplarız. Bence de. Bunu. Heh. Evet. Bir şey var lan orada. Ay be. Şöyle düz düz gidelim be. Şuralar kırılsa. Evet. Güzel. Ah. Vallahi çok hastayım.
Yemekte başka ne ister?
Pilav. Pilav gerçi fazla sevmem ama neyse.
Pilav.
Oyun olarak yok.
Pilav yok.
Ne var?
Makarna var.
Şimdi arkadaşlar ben burayı baya baya bir derin yapacağım.
Patlamış mısır yapayım mı?
Evet.
Tamam.
Patlamış mısır yap.
Patlamış mısır en güzeli. Tencereye alalım.
Göremiyorum.
Patlamış mısır.
Tamam.
Gidelim biraz. Evet. Biraz şey oldu. Nereye kadar geldik?
Geldik sonun patlamış mısıra.
Geldik işte. Yani biraz derin oldu. Yani derin olmadı da. Şu an daha ilk başlangıçtayız. Nerede? Önümü göremiyorum. Torç koyalım. Evet. Evet, sıra bakacağım.
Oo, patlıyor.
Vallahi bu.
Kırt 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 diye.
Bu arada dikkat edelim. Demir falan gözünü.
Hemen tabak.
Aha! Demir dedik. Demir çıkmadı. Ah.
İçecekte ne?
Hiçbir şey. Şimdi kuru kuruya öyle. Şöyle dümdüz bir gidelim.
Patlamış mısır olmuştu. Olmuş.
Dikkat edelim. Ah.
Patlamış mısır hemen bitmez.
Ne oluyor? Heh. Torç koyacaktım. Bunu koydum. Bitecek bence. Bitti.
Bak. Patlamış mısır al.
Tamam, bir dakika. Bitti. Bitti. Ah.
Niye hemen bitirdin?
Ağzım öyle.
Ne?
Ağzım öyle ama ne bileyim. Bitecek bence arkadaşlar. Bu. Bu. Bitti. Şuradan ana bitti. Son. Ben bunu bayağı bir derin yapacağım. Aha! Lan demir buldum. Aslı. Just.
Sıfırım.
Evet, bayağı bir çıkar. Umarım. Burada bence bitmesin. Daha çok yaparız.
İçecekte kola var. Kola seviyorsun ya.
Ne?
Kola.
Şöyle yapalım.
Bende güzel bir koruma var.
Evet.
Şimdi korumam buz da yapıyor.
Devam edelim aşağıdan.
Burada buz var. Ateş var.
Şöyle koyalım. Ki daha çok ışık olsun. Aslı yapma.
Naneli acı var. Ne?
Yapma.
Bak. Oh, koruma. Koruma da. Markete gideceğim ben.
Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Minecraft 1.15'te Herobrine var mı? Çözemedim onu.
Geldik.
Modda mı var yoksa var mı? Onu anlamadım arkadaşlar.
Şimdi kek ya.
Bir yorumlarda yazın siz.
Bir de.
Şöyle kazalım.
Sonra süt de alacağım. İçecek.
Evet.
Ay ben niye buna geliyorum?
Oh.
Şimdi armut ya da üzüm olsun. Üzüm daha güzel olsun.
Şunu kapat. Ben buradan devam etmeyeceğim. Şuradan devam edelim. Yapma Aslı. Make şeyi. Şöyle yaptığınızda şu altı şey gözüküyor. Demir.
1 lira olsun.
Evet. Koyalım bunu. Gözünden bir şey kaçmadı. Kaçmamıştır. İnşallah. Ben bunu bayağı bir derin yapacağım ya. Ay. Burada bitsin mi ya? Hayır, daha var. Daha yapacağım.
Paranın üstüne alalım. Alın paranızı. Paranın üstüne dolduralım bayan.
Ne oluyor lan?
Teşekkürler.
Ha, şey oldu arkadaşlar, iskelet. Mağaradır ya. Bu değil bura. Bir dakika. Şöyle güzel oldu bence arkadaşlar. Tı.
Kim bana laf attı?
Işına gözlük yapacağım koruma.
Şimdi.
Korumadan.
Uy. Arkadaşlar gece olmuş.
Geldik. Eve geldik.
Uyuyalım hemen. Asigül yapma.
Evimize geldik.
Şu zombileri öldürelim mi arkadaşlar? Gel gel oğlum gel. Kimi öldürüyorsunuz oğlum? Şekil şukul yapmayın bize. Evet. Hiçbir yaratık yok mu? Orada birisi var. Aa, zombi. Gel buraya. Vurdum. Bir tane de vurdum o. Lan. Daha bir zombi falan yok mu abi? Bence yok ya. Arkadaşlar bu bence bugünkü bölümümü burada bitirelim. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar maden yaptık. İşte demir falan bulduk azıcık. Gelişeceğiz öyle öyle. Silahları koyayım. Şöyle koyak. Koy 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 koy. Bitti.
Bugün bebeğe bu yapacağım.
Şimdi şunları koyalım.
Yemeği nerede?
Ah.
Sen burada bekle.
Evet. Bütün malzemelerimiz bence de burada.
Burada bekle. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzü bence burada bitirelim.
Kimse laf atırsa, kimse sana laf atırsa buraya basacaksın koruma, tamam.
Kaldığımız yerden tekrar devam ederiz.
Tamam.
Görüşmek üzere ve bay bay.